Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Büyük Mevlana'yı rahmetle yeniden yad ediyoruz. Onun ölümsüz ve peygamber aşkıyla dolu, insanı derinden sarsan mesnevisini aslında okumamış olanlar bir daha okusunlar. Tefekkür ederek, tezekkür ederek ki Mevlana her gün batıda yükselen bir değere dönüşmüştür. Onu keşfedenler, Mevlana'yı keşfedenler onun geçirmiş olduğu evreleri, şer'i ilimlerden tasavvufi ilme doğru yücelişini, yükselişini bir kendisinin talebesi bile olamayacak olan bir mürşide manevi vuslatın yolunu gösterdiği için nasıl öğrencilik yaptığının hakikaten Müslümanların şuurunda derin bir yer edinmesi gerektiğini ifade etmek isterim. Mevlana bir ışıktı. Ama onun bir cümlesi var ki hakikati anlatan ve fısıldayan en net Mevlana'yı en doğru anlatandır. Şems Konya'yı terk ettiğinde darmadağın olan Mevlana bir gün döner, Şems'i bulamayınca der ki ben aslında Şems'i aramıyorum. Ben kendimi arıyorum. Şems bir güneşse ben güneşten akseden bir zerreyim. Şems bir tufan, bir denizse ben denizden akseden bir damlayım. Şems'te ne varsa o da bende de var. Tasavvufta buna biz şeyhte, mürşitte fani olma, şeyhin makamından bakma arzusunu yakalayabilme, peygamberi tarassut etme, peygamberi gözlemleme ve peygambere doğru yürüyüşe geçme. Mevlana aslında bütün bunları ifade etmişti. Vefatı çok gariptir. Bugün her ne kadar konumuz Mevlana olmazsa da yeri gelmişken ifade etmek isterim. Hasta yatıyordu Konya'da. Ziyarete geldi onun dostları, evlatları, tanıdıkları, sevdalıları. Dediler ki, ey büyük dost, ey üstad, Konya yıkılıyor. Şiddetli depremler var. Toprak üzerine toprak yığılıyor. Evler çatıları yere doğru iniyor. Korkuyoruz. Şöyle dedi, korkmayın, endişe etmeyin. Toprak acıktı. Yağlı bir lokma istiyor. O yarın yağlı lokmaya ulaşacak, depremler dinecek ve siz felaha kavuşacaksınız. Korkmayın. Yağlı lokma dediği Mevlana'nın kendisiydi. İlginçtir, hakikaten tevafuk mudur? Hakikaten ertesi gün Mevlana vefat ettiği zaman Zelzeleler, depremler duracak, Konya halkı şaşıp kalacaktı. Çok ilginçti. Nasılsın diye soran bir dostuna, ben çıldırmış olan bir dalganın kıyıya vurduğu gibi sevda dalgalarıyla boğuşmaktayım. Dost varsa ve yar yanımdaysa, yaren yanımdaysa, derde ne gam, derde, dert ve gama ne gam. Bir sevdaya yakalanmışız. O sevdanın tamiri yoktur. O sevdanın çözümü de yoktur. Tedavisi de yoktur. Sevdalanmış olanlar sevgiliye ulaşmadıkça aramaya devam edecekler. Aradı da. Sonra en yakınına dedi ki, kapıları kapat, bu yanmış olan yüreği kendi haliyle baş başa bırak dedi. İnzivaya çekildi odasında, ruhunu teslim etti. İlginçtir. Mevlana'nın vefat ettiğini duyan etraftaki ve Konya'daki bütün Yahudiler, Mecusiler, ateşe tapanlar, Hristiyanlar, herkes kendi kıyafetini giyerek Mevlana'nın cenazesine katıldılar. Müslümanlar tabutu omuzluyorlardı. Diğer din mensupları kendi kutsal çalgılarıyla Mevlana'nın arkasından yürüyorlardı. Konya Konya olalı böyle bir cenaze görmemişti. Müslümanlar kızıyorlardı. Cenazeyi taşıyan Yahudilere, Hristiyanlara, Mecusilere ve diğerlerine çekilin ve gidin, Mevlana bizimdir. Bizi rahat bırakın, ölümüzü gömelim. Şöyle diyordu Yahudiler, biz onda Musa'yı gördük. Keşke Musa'yı hep görebilseler. Sonra şöyle diyordu Hristiyanlar, biz onda İsa'yı gördük. Keşke hep İsa'yı görebilseler. Müslümanlar diyorlardı ki onda Hz. Muhammed'in yumuşaklığını, vefasını, rahmetini, merhametini gördük. Selam olsun Allah dostu Mevlana'ya. Gelin bugün sevgili dostlar, güzel insanlar, meleklerin gıpta ettiği bir dua ile bugünümüzü, bu perşembe akşamımızı başlatalım. Şöyle bir dua vardı. Melekler o duayı duyduklarında, müminlerin yanında onların beraberinde olan melekler bu duaya, bu duanın güzelliğine gıpta ettiler. Allah'ım senden daimi iman isterim. İmanım sarsılmasın. Var da başkasına kiraya verilmesin. Başkasının git ve gelleriyle git ve gel yaşayan o med ve cezir gibi kabaran, su gibi kabaran bir iman değil. Samimi, oturmuş, dürüst, sağlam, eyvallahı olmayan bir iman. Allah'ım senden daimi iman isterim. Allah'ım senden korkan bir kalp isterim.
Haşiyet duyan bir kalp, Allah'tan korku bir aslandan, bir akrepten, bir yılandan haşa hissedilen korkuya benzemez. Allah'tan korkmak onun önünde mahcubiyet, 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 hicb olmak bütün ateşlerden daha ateştir. Bütün cehennemlerden daha feci bir cehennemdir. Allah'ın huzurundan kovulmak, kime gideceksin? Kimin huzuruna? Kim var seni kucaklayacak? Kim var seni sarsıntılardan, endişelerden, korkulardan kurtaracak? Allah'tan gayri kim var? O vardı, hiçbir şey yoktu. O var olacak, her şey yok olacak. Sonra her şey yeniden yaratılacak. Hocam cennet ve cehennem de mi yok olacak kıyametle beraber? Evet, cennet ve cehennem de yok olacak. O kadar güzel şeyler mi? Evet, güzel şeyler, kıymetli şeyler, değerli şeyler. Senin için altın ve zümrütün değeri çok. Senin için süsün değeri çok, lüksün değeri çok. Ama Allah için bunun bir gramlık kıymeti yok. Onun için Allah'a samimi bir iman ile değişmeyen bir samimiyetle korkan bir kalp isterim. Allah'ın faydalı bir ilim isterim. Faydasız ilimden Allah'a sığınırım. Seni Allah'a götürmeyen, seni insanları anlamaya götürmeyen, seni affa götürmeyen, seni merhamete sevk etmeyen ilim ne ilmidir o? Ne faydalı, ne faydası var o ilmin? Şerden başka ne getirir sana? Bol bol konuş, bol bol felsefe öğret, bol bol tahlillerde bulun ama insanlara bir gram faydan yoksa o ne ilmidir? İlim odur ki insana bir samimiyet versin. İlim odur ki insana bir merhamet versin. İlim odur ki insana bir kurbiyet versin. İlim odur ki insanı günahtan sakındırsın. İlim o ki insanı yetimi kollamaya sürüklesin. İlim bu. Gerisi boş oyalanma. Allah'ım sadık bir iman ve inanç isterim. Samimi olan, dürüst bir iman isterim. İman ediyorsan imanını söyle, inanmıyorsan imanını ilan etme. Ben de Müslümanım ama, ama kelimesi bazen içinde ciddi endişeler, ciddi tereddütler ifade ediyor. Müslümansa Müslümansın. Allah'ım güçlü bir din isterim. Sağlam bir dinime bağlılık isterim. Allah'ım her beladan afiyet dilerim ki ne kadar güzel bir dua. Ne kadar güzel bir dua. Her beladan afiyet. Allah'ım merzukna devamel afiye. Çok okuduğumuz bir duadır. Allah'ım afiyetinin devamını isterik.
Allah'ım afiyet, afiyet yani sağlık. Sağlığın devamlılığını isterim. Allah'ım sağlığın tam olmasını isterim. Kalbim de sağlam olsun, kafam da sağlam olsun. Ruhum da sağlam olsun, ayağım da sağlam olsun. Emaneti alıncaya kadar. Allah'ım sağlığa ve afiyete kavuşturduğun için şükür isterim. İnsanlara muhtaç olmamayı isterim ya Rab. Nasip et diye dua etmek lazım. Bir de yeri gelmişken Hazreti İsa'nın rızık için yaptığı bir dua var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra efendim bu geceki özel konumuza gireceğiz. Elmalılı Hamdi Efendi'nin de tefsirinde, birçok tefsirde yer alan ilginç bir hadiseyi Nebi döneminde olan, Aleyhisselatü Vesselam döneminde olan ve insanı hakikaten düşünmeye sevk eden, tefekkür alemine sevk eden bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Allah'ım, Hz. İsa'nın rızık için yaptığı dua, Kur'an'ın ifadesi tabii ki. Allah'ım bize gökten sofra indir. Maide, sofra demek. Öncemiz ve sonramız için bir bayram eyle ve senden bir belge olsun bu indirdiğin sofra. Bizi rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Maide 114. ayeti kerime. Ve gelelim bu geceki özel konumuza. Sahabedendi. Gufrana erenlerdendi. İyiydi, en güzelin arkasından namaza durmuştu. Dönem Nebi'nin dönemi, saadet dönemi. Mescid-i Saadet'i düşününüz. Mescidin imamı Muhammed Mustafa'dır. Müezzini Bilal-i Habeşi'dir. Habeşli Bilal'dir. Düşünün. Cemaati Ebu Bekir Sıddık'tır. İmam Ali'dir. Hazreti Ömer'dir. Hazreti Osman'dır. Talha'dır, Zübeyir'dir. İbn Avf'tır, Ebu Ubeyde'dir ve diğerleri. Allah tümünden razı olsun. Selam olsun tümüne. Mescit mümin, minber mümin. Dualar aminlerle dolu. Kâb bin Ücre'nin ifadesidir. Biz dua ederken diyor ki mescitte duvarların amin dediğini duyardık. Mescit mümin, dualar mümin. Samimi bir lisandan çıkan aşk ifade eden bir dille ifade edersin ancak.
Samimiyetten ayrılma. 3 günlük dünya hayatı için değişmeye değme. Sağlam dur, düzgün dur, dürüst dur. Ölüp gideceksin, toprak olacaksın. Birkaç yıl sonra kafatasın bile bulunmayacak. Ama Allah o mezarından senin nüveni çıkaracak. Acbu zeneb, ücbu zeneb denilen kuyruk sokumundaki bir hücre, bir damlacık, damladan daha düşük bir şey. Göze görünmeyen bir parçacıktan Allah seni yeşertecek. Bir yağmur inecek ve herkes öldüğü yerden dirilecek. Öyleyse kısa bir hayat için değer mi? Değil mi? Peygamberin yanındaydı. Hatta o kadar ibadete düşkündü ki kırlangıç diyorlardı ona. Camiye konan kırlangıç, hamametül mescid. Mescidin kuşu diyorlardı. Öyleydi. Bazen çok büyük olursun, en büyüğün yanında daha da yücelirsin. Bazen büyük görünürsün, için boştur. En büyüğün yanında cılız kalır, yok olursun. İşte samimiyet, dürüst ve samimi bir iman ve daimi bir yakin. Daimi bir yakin çok önemli. Görüntüde iyiydi. Görüntüde iyiydi. Bir gün Allah Nebisi namazı kıldırdıktan sonra döndü. O her namazdan sonra dönerdi ve sahabiye derdi ki var mı sorusu olan, var mı ihtiyacı olan, var mı rüya gören? Sabahleyin olsa, eğer sabah ezanıysa, sabah namazıysa rüya gören var mı? Öğle ezanıysa ihtiyacı olan var mı? İkindi ezanıysa borcu olan var mı? Borcu olan ona gelirdi. Derdi ki borcunuz bana ait, mirasınız ailenize ait. Borç benimdir. Yani devlet adına benimdir demek istiyor tabii. Biri geldi. Tanıdığımız birisi. Keşke hiç tanımaz olaydık. Keşke mescide hiç gelmemiş olaydı. Keşke uzaktan peygamberi sevenlerden bir seven olaydı. Batha'nın uzak bölgelerinden biri, ıssız kumların o en sıcak yerlerinden birinde bedevi çadırından keşke hiç çıkmamış olaydı.
Şimdi sanırım aynı şeyleri söylüyordur. 1400 sene önce gömülmüş olmasına rağmen aynı şeyleri terennüm ediyordur muhtemel ki. Adı Salebe. Birkaç Salebe var. Bu malum Salebe. Hazreti Peygamber'in yanına geldi ve şöyle dedi. Allah'ın Resulü. Evet, tefsir kitapların bir kısmında bu olay detayıyla anlatılır. Tövbe suresindeki bazı ayetlerin, özellikle Tövbe suresindeki 77 ve 78. ayetlerin tefsirinde gerek Elmalılı Hamdi Efendi, gerek diğer bazı tefsir alimleri buna temas ederler.